Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Çıt Çıt serisinin bu bölümünde Blasphemous oynuyoruz. İsmini yanlış söylemiş olabilirim. Kameranın yerini değiştirebilirim.
Because it is my guilt, I claim you, grievous miracle. Make my chest hurt with regret. Forge your punishment and nail it deep. Shape my guilt once again.
Oyun hakkında bildiğim tek detay oyunun iki boyutlu piksel bir Souls-like türü olduğu.
And thus, guilt, repentance, mourning, and every pain of the soul of all kind were visibly and tangibly manifested everywhere and in all of us. Sometimes in the form of blessing and grace, sometime in the form of punishment and corruption. That divine will, equally pious and cruel, which we could not and will never be able to unravel, was called the miracle.
Mucize. Burada kısa kes de ben alt yazıyla çok uğraşmayayım ya. Brotherhood of the Silent Sorrow. F. Baktım. İksir içtik, güzel. Press F, consume on Blurry Flask and recover vitality cover flask your. Şimdi WASD ileri geri yapıyoruz. Bir kez zıplama hakkımız var. Eğilmek için aşağı basıyoruz. CTRL ne yapıyor? Hiçbir şey. Shift ne yapıyor? Kayıyor. Q, E. E bir şey yaptım ama neyle? Neyse. Şu an sol kliğe basıyorum, bir şey olmuyor.
Şimdi, evet, ileri gidebiliyorum, aşağıda inebiliyorum. Oo, ne güzel tutundu lan. S. Ha tamam. E, yukarı çıkamıyorum, okey. Çok fazla okey diyorum ya. K. O şeyle oynamıyor mu mouse'la? Bir şey yapıyor J. Bir S Rest'ten tam bu save alma noktası. Tamamdır. Bu tam kolla oynanmalık oyun ya. Şunu hem şunu alamadım ama. Aha, arkada kocaman bir şey var. Gelsin kapışalım. Warden of the Silence soru. Oo, sıra aldım paşa. O güzel vuruyor. Oo, nasıl vuruş lan? Oğlum. Bak şu an güzel dövüyorum ya. Ha. Çok güzel dövdüm. Bakayım. Aa, tipimizi göreceğiz. Yaramız var. Hayır. Aa. Yaramız var evet galiba. Hayır, kanını alıyoruz. Kanını kaskımıza taktık ve kafamıza taktık. Neden bir şey yaptık? Pekala. Ah. WK. E bu ne? You need the key chamber of the villages open. Ha, anahtar lazım orayı açmak için. The Holy Line. Oh, şu an harbiden Elden Ring oynuyormuş gibi hissediyorum lan.
Regretful be the heart, penitent one. The anguish of the eldest brother has now come to an end.
Ben bunu çevireceğim de alttaki yazıyı anlayamayacağım için yanlış çevirebilirim, haberiniz olsun.
I am Deogracias, witness to and narrator of the acts of the grievous miracle.
De Gracious.
Such is my penance, as yours is silence. The cradle of affliction is what you seek. This can be found in the mother of mothers of the churches. It is a remote place separated from the rest of these lands by a great sacred and forbidden door. Even a wise penitent like me knows nothing of what lies beyond those high walls. However, what I do know is that, according to the rule, one must carry out the three humiliations to gain access to what they guard. One of them must be performed in the high mountains, covered in thick blankets of snow and ice. Another in the depths of a dark, entombed church where the sleeper lies. And the last one at the end of the trail carved by moans that claw their way out of an iron spiral, in the bowels of the bell named Hondo that grows into the earth. Take this thorn and place it on the handle of your sword. If, when the time comes, as you grip your weapon firmly, you notice that it wounds you and makes you bleed, having grown with more thorns sprouting from it, writhing over the figure of the father carved into the knob, that will mean that you are at the mercy of the grievous miracle, whether for its punishment or its forgiveness.
Envanterimizi öyle açıyoruz. Bu boynuzun lore'unu okuyorsunuz buradan. Onu çeviremem, çok uzun. Sevimizi aldık. Ben bunu nasıl çevireceğim şimdi de? Sen translate kullanıyorum da.
Yine de zor editlemesi. Aha. Press J to parry. This maneuver allows to counter weak attack at rate. During the counter press G button. Tamam, parrylemek içinmiş bu. Yapamadım lan parry'i. Aa, yapamıyorum, bir dakika. Vur bakayım. Öldü zaten. Zırh falan değiştirebiliyorum herhalde. Aa, şerefsiz. O ne? You have acquired the verdance of from hem for second helmet. In order to use prayer, open envanter and equip it. Envanterimi açtım. Ekip. Ne yaptım? Equip a prayer inventory, press Q and invoke prayers at some combat in favor. Basayım. Ha, skill attım yani, okey. Yukarı nasıl çıkacağım peki? Oğlum sen nasıl vurdun lan bana? Parry demek istemedim. Geri kaçıp şey yapalım dedim de aşağı vuruyormuş vallahi. Hop. Her tarafta ölü at var ya. Aa, E tuşu çıkmıştı. Neydi acaba ya? Bak merak ettim şimdi. Aa, nasıl oğlum parryledim? Allah Allah. Shift K. Beceremedim lan. Ya bakayım. Aa, vallahi beceremedim lan. Ya yapıyor mu Shift K? Allah Allah. Ha. You find a take good point. Beceremiyorum ya.
Aha. Alt yazı verme artık.
There is no answer to our plea.
<laughs>
The miracle has forsaken us, and my ornate throne turns its back on those who await here.
Albero'dayız. Evet, haritayı açayım abisi de. Buralara geri gidebilirim galiba, değil mi? Bu ne? Aha.
Sorrowful be few remain there are with time out, but if you the will.
Bu da alt yazı çevirmeyeceğim bunu da ya. İstemem onu çevirmek, bana ne. Her şeyi küplüyorum ben. Vardır bir bildiği. Tamam, orada çevirmek istemiyorum ya, üşendim. Ay.
Thou hast called upon the wind in this place, help us.
Verdikini alamadım ama ya. Kolu da açamadım. Köpüş. Ne yapıyorsun lan? Alıyorum bir şeyler ama. Aha. Perileyemedim. Ben niye bunu perileyemiyorum? Ölmüş. Taşı suya şerefsize bak. Evet tamam, periliyorum ben bunu şu an. Okey. Aa. Taş attı ya. Ama aşağıda bir şeyler var he. Dur, aşağı inmem lazım. Aa! Mızrak varmış aşağıda. Teşekkür ederim. Manam gitti ama ya. Şunu indirmeye çalışacağım ya. Ben beceremiyorum ya. <laughs> Bıraktım.
Da buna geçemiyormuşum ki ben ya. Gel lan. Tam bunun taşına takılmayalım. Güzel. Kafasını kestim. Oo. Gel lan. Aa, şunu tutamıyorum ya. Öldü o da. Arkasına vuruyorum. Ay hayır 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 ya. Niye kaydın aşağıya ya? En baştan başlayacak. Ya aşağı inmek için S yerine shift'e bastım salak gibi ya. Koşa koşa gidebilir miyim acaba? Aa, bunun da aşağısı var lan. Aa. Aa.
Penitent one, you who carry the painful guilt in your cracked hands, lend it to us and alleviate our burden. Lend it to us and wipe away our tears. Because it is an act of penitence.
Kılıcıma bir şeyler yaptılar. Visit the medical person in power of thought. You can also spare the unlock the technique. Reach the master. Skill ağacı gibi bir şey işte ya, Allah Allah. Kapışmak istiyorum. Bir şey okumak istemiyorum. Hop.
Bunu yapacaktım az önce ya. Bu kadar basit ya. Aşağıda da bir yere gidiyor. Burada bir yere çıkıyor. Save var mıdır acaba aşağıda ya? Ve save var gibi durmuyor. Ben yukarı çıkıyorum ya. Müzik niye duygusal peki? Ben şimdi... Vursana sen bana. Bak yine hareket çıktı diye yapamadım onu ya. Vur be. Oğlum nasıl? Ya bu şey yapsana. Heh. Buna taş atıyor ya. Allah'ım taşını. Güzel. Save ver artık bana çocuk. Save alayım artık. Aynı yerin aşağısına çıkıyor burası da. Bir tanecik save be, ne olursun be. Ah, yukarısı da var. Yok, istemiyorum paşa yukarı ben. Sadece bir tane save istemiştim be. Çok mu be? Ay havada bana taş atmayın bana. Save istiyorum be, ne olursun be. Bir adet save çok mu gördünüz lan bana? Allah Allah, ağırlığını aldı beni. Ay şimdi ebene şimdi. Vur bana. Abicim bak. He? Yat aşağı be. Hadi boss'a gitmeye çalışacağım da gidemeyeceğim ihtimalle. Ben orada zıplayamam. Canım da kalmadı vallahi yüzünden ya. Bir tanecik save istiyor. Allah şükür, teşekkür ederim.
Kamera yukarı kalkıyor. Bir şey olacak. Yine mi sen? Ben seninle konuşmak istemiyorum. Hayır. Hayır, seninle konuşmak istemiyorum. Hayır.
Here lies the door on whose bronze the ordeals of those chosen by the miracle are perpetuated. On it, for the art of these images to be worshipped and revered, ornamentation must take place. His sculpted holiness watches us, rigid, from on high. But it is the relief of the bronze that dictates who is worthy of passing under its adorned arch. Find the holy visages, and the bronze will know, for fickle are the wishes of the miracle.
Eyvallah. Ben buraya gidemiyor muyum? Evet. Bronz bir şey bul dedi bana ya. Aa, buradan yukarı çıkıyorum ben ha. Şey, yana giderim buradan. Bir atma taş, bir atma taş. E beni şimdi. Vur bana. Vur bana. Aa, ağlayacağım. Vur bana. Ya işte oraya tutunamıyorum. Bence çok güzel bir inceleme yaptık. Çıt Çıt serisinin güzel bir bölümüydü. Evet, oyun güzelmiş bu arada. Ama bir tık fazla İngilizce lazım. Buna yama falan varsa ki internette büyük ihtimalle zaten Türkçe yama vardır. Çok daha güzel olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bay bay. Ne yaptı lan benim karakterim?